Sezar 2'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Emek server sevenler için keyifli, yeni, kalabalık bir server. Hatta chat bayağı hızlı akıyordu. Ben durdurmak zorunda kaldım. Şöyle size göstereyim. Yani bayağı yetişilmiyor, bayağı da lag yapmıyor ama biraz rahatsız edici benim için. Şöyle durdurdum. Siz de yeni başladıysanız ilk yapmanız gerekeni söyleyeyim. Bir iki para kasıp direkt ikinci köyden buff NPC'si var. Oradan kendinize bir ejderha yardım buff alarak şöyle tüm vuruşlarınızı kritik atabilirsiniz. Gene de bunu garantilemek için ben ayakkabıma ve kolyeme 10 kritik getirdim şöyle. Char burada yatmıyordu ama şunlara 3K EP getirmek zorunda kaldım. 2-3 kere yatınca. Başlangıçta size şöyle yüzüktür, kostümdür. Toplamda 45 metin, 40 canavarlık bir set veriyor. Bu setiniz bittiğinde ejderha markasıyla buradan tekrar tekrar alabilirsiniz. Tabi bu 3 gün sürüyor. Sizi rahat bir herhalde bir 9 gün mü götürüyor? O civarlarda bir idare eder yani. Burada tek farmlamanız ne yazık ki çok zor. Yani kayda girdikten 2 dakika sonra diri geldi. Serde estalık kesmeye falan başladı ama ya gitmeyeceğim mecbur. Biraz madalyon kasmam lazım. Çünkü server yeni olduğu için madalyonlar iyi para etkiyor. Şu ana kadar 10 tane düşürdüm. Tabii bu hırs eldivenin çok, çok faydası oluyor. Yani ben Medinem Jude'un pazarlarda satılıyor mu satılıyorsa ne kadar bilmiyorum ama mutlaka almanız gerekli diye düşünüyorum. Eldiven takmadan önce 2 tane falandı yani. Şimdi yarım saatte 11 oldu. Bakalım böyle devam ediyoruz. Zindan artık 3-4 kişi olunca mecburen saldım ben de. Hiç uğraşacak bir yer değil. Bölgede en azından kafanız rahat yani. Daha iyi farm alırsınız gibime geliyor. Ne yaptım? Bu şuradan kutsamalarla artı 8 bir dolunay bastım. Bunun bir de evrim puanı var herhalde 150 puandan sonra size canavarlar karşı güç. Bizde kaç gelecek bilmiyorum ama 150 yapalım bakalım. Aslında KDP lazım ama şimdi idare edip dolunayla devam ediyoruz. Önemli bir şey unuttuk. Bu Battle Pass görevlerinde bir kıskançlık ve karanlık metni kes görevleri var. İleride tekrar buraya dönmek istemiyorum çünkü drop atmayacak. 40 levelde şöyle Anterix bir yüzünü taktım. Bu kırmızı bayrak ikinci köyde çok güzel bir alan var. Tam şurası bakın. Mavilerde böyle bir alan bulamadım. Burada karanlık ve kıskançlık bol bol yan yana.
Şimdi bu karanlık ve kıskançlık görevini bitirene kadar artık burada takılacağım. Yapacak bir şey yok. Bu balık görevleri de biraz sıkıntılı. Yani belki bu çarı bir süre balık çarı olarak kullanmak zorunda kalabilirim. 5000 tane balık, yani az bir balık değil yani. Şöyle karanlık. Buradan ne gelecek? 6 canavar 4 metin alacağım. Çok da değil ama ileride faydasını görürüz diye düşünüyorum. Bu dolmayı artı 9'a denemek istiyorum artık. Demircinin el kitabını ararken pazarlarda şöyle nickinde aynı bir pazar ismi gördüm. Herhalde aynı diziyi o da izliyor. Selam olsun. Şimdi Demircinin el kitabını şuradan, ya tabi paramız lazım ama yeteceğini hiç sanmıyorum. Denemekten zarar gelmez. Kutsamayla mı denesek? Hiç uğraşmayacağım ben bunu kutsamayla. Evet, böyle delilik yapmanın zamanı gelmişti. Bakalım artı 9'a tekte getirebileceğiz mi? Acaba bunun max evinde kaç canavar bir, onu da çok merak ediyorum. Geçeceğini hiç sanmıyorum. Tabii ki de geçmedi. En azından artı 8'e geri geldi. Tekrar denemek ister miyim? Evet isterim. Gene geçmedi. Gene geçmedi. Gene geçmedi. <laughs> Oo. Elimizdeki artı 8 dolma neden olmuş olduk bu arada. Ve kutsamalar da gitti. Haydi bakalım. Sağlık olsun. Bir şey fark ettim bu seviye görevlerinde. Normalde hiçbir serverde bu seviye görevlerini yapmam. Çok gereksiz ödüller verir. Ama şu 4. seviye yok. 5. seviyede canavarlara karşı 2, metin taşlarına karşı 2 bonusu veren bir görev var. Başka var mı? Şöyle bir bakayım. Ortalama zarar. Bu da çok iyi bakın. 10 levelde. Başka 15 levelde gene var. Herhalde her 5 levelde mi oluyor? Evet. Evet, her 5 levelde bir kere geliyor. O yüzden bence yapılması gerekiyor. Yani 2-2 derken bir bakmışsınız 20-30. Kesinlikle yapmamız gereken bu seviye görevlerini. Sıkıcı olacak ama mecburen şimdi de bunu yapmam lazım. Bu arada kastığım at madalyonları satılmış. Buradan bir 8M kadar para geldi. Gayet iyi, gayet iyi. O dolmayı tekrar yeniden denemek istiyorum. Herhalde burada pazarları göremiyoruz. CH1 atalım. Kutsama alacağım çünkü yetmeyecek.
Valla para serverde çok zor kasıldığı için tek tek 100 tane pazar gezdim ucuza kutsama bulabilmek için. Şöyle 25 tane kutsamamız oldu. 25 tane kutsamadan bakalım en azından tekrar bir artı 8 olsak o da kafi ya. Bence artı 8'de bırakayım onu. Ama geçmez şimdi artı 8'e. Deneyelim ya. Bir kereden dener miyiz? Deneriz ve hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun artı 9 dolunay. Cidden yanılmışım. Gölge metnine göre at madalyonu farmı çok daha iyi gerçekten. Yani 18'imi kazanınca artık hiç gölgeyle uğraşmama gerek yok dedim. Buraya tekrar geldim. Son odaya gitmeye gerek yok. Burası da gayet iyi. Hemen son odaya girişten İrot öncesi hemen şurası. Bir de etkinlik vardı zaten. Etkinlik başladı. Düşürebildiğimiz kadar çok at madalyon düşüreceğiz. Allah çarı yavaş yavaş dizmeye başlayacağız artık. Bu videoda bu kadar olsun. Pek fazla bir şey yapamadık. O da parasızlığımızdan diyelim. Hani biraz çarı geçtiğime başlayınca daha güzel içerikler çıkacak artık. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi beğeni, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.